Biz geniş zamanımızda Allah'a kulluk yaparsak, dar zamanımızda da Allah bizim imdadımıza yetişir. Eğer ki biz elimizde imkan varsa o imkanı Allah için seferber etmişsek, bizim ihtiyacımız olduğunda da Allah Azze ve Celle sıkıntılarımızı giderecek. Peygamberimiz Aleyhisselam ne diyor? وَمَنْ فَرَّجَ عَنْ مُسْلِمٍ كُرْبَةً. Kim ki bir müminin sıkıntısını giderirse Allah da onun sıkıntısını giderir. Ben evini kaybetmiş, malını kaybetmiş, dükkanını kaybetmiş, bütün her şeyini kaybetmiş bir adamın sırtından zengin olmaya çalışan bir adamım. Adam bütün her şeyini kaybetmiş, kalacak çadır bulamıyor. Gelmiş benden kiralık ev istiyor. Ben 10 bin lira